Evet efendim, stüdyomuzdayız. Türkiye Hokey Federasyonu Başkanı Sayın Sadık Karakan, hoş geldiniz. Ve Genç Kadınlar Avrupa En İyi Hokey Oyuncusu Perihan Küçükkoç, hoş geldiniz. Merhaba. Harika, merhabalar. Biraz bu dünyada ve Türkiye'de hokeyin doğuşunu bir konuşalım. Ne zamandan beri bizde var, ne zamandan beri dünyada.
Evet.
Ondan sonra devam edelim. Buyurun.
Şimdi dünyadaki varoluşunu, doğuşunu anlatmaya kalktığımız zaman program saati yetmez ama tabii ki ilk doğuşu hokeyin dünyada milattan önceki tarihlere dayanıyor ama ben tabii o kadar eski.
<laughs> Önce gaz toz bulutuydu değil mi? O kadar eski. Evet.
Olimpiyatlara giriş tarihini söyleyeyim, 1908.
Evet. O da o kadar eski.
1908 senesinden beri olimpik bir branş.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde Türkiye'deki doğuşu federasyon olarak 2002 Türkiye Hokey Federasyonu'nun kuruluşu, ancak yine Türkiye'de de aslında çok yeni diyoruz şimdi ama eskilerde de hokey var.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Valla ben aslında 21 yaşındayım ama <laughs> benim gençliğimde de oynanırdı.
yok, göstermiyorsunuz.
<laughs> Benim gençliğimde de oynanırdı, hatırlıyorum yani epey <laughs> zamanlar önce.
1915 senesinde Türkiye'de hokey ligi var.
O kadar değil tabii.
Yani Fenerbahçe, <laughs> Galatasaray, Beşiktaş'ın da içerisinde bulunduğu ve 9 sene kesintisiz yine devam eden bir hokey ligi var tabii Türkiye'de.
<laughs> 1915. Okey ligi. Hı hı, hı hı, hı.
Sonra kesintiye uğramış ama 2002 senesinden beri Türkiye'de de çok hızlı bir şekilde hokey hem yaygınlaşıyor hem bilinirliği artıyor.
Tabii federasyonun etkisi bu, öyle değil mi?
Tabii uluslararası
Neler yaptı 2002'den beri federasyon?
tabii. Şimdi Avrupa Hokey Federasyonu'na da üye, Dünya Uluslararası Hokey Federasyonu'na da üyeyiz biz Türkiye olarak.
Hı hı, hı hı.
Tabii şimdi 2002 senesinde ilk kurulduğunda yeni bir branşsınız.
Evet.
Kimse tanımıyor. Ona göre antrenör yetiştirmeniz gerekiyor.
Zaten saha yok doğru dürüst, öyle değil mi?
Sporculara yani tabii.
Şimdi onlara geçeceğiz zaten, sıkıntılara. Evet.
Önce bir bunun altyapısını oluşturmanız gerekiyor. Tabii bizden önceki federasyon başkanlığı yapan arkadaşlarımız böyle bir altyapı oluşturmak için gayret sarf etmişler.
Evet.
2009'un sonunda biz göreve geldik. O tarihten bu yana da o altyapıyı, iyi hazırlanmış altyapıyı da kullanarak şu anda uluslararası arenada da çok büyük atılımlar yapmaya başladık.
Güzel. Hı hı. Hı hı. Var mı başarılarımız, imza attığımız başarılarımız?
Tabii ki başarılarımız var.
Hı hı.
16 yaş grubundan itibaren 16, 18, 21 ve büyükler, hem kızlar hem erkekler de Avrupa şampiyonları oluyor.
Hı hı.
Dünya ligleri oluyor. Biz bu organizasyonların hepsine ülke olarak katılıyoruz. Önce Balkan şampiyonalarından başlamıştık. Şu anda Balkan şampiyonalarını biz şampiyonadan saymıyoruz. Hatta federasyon olarak buraya gidip gitmemeyi tartışıyoruz. Çünkü bize onlar alınmasınlar Balkan ülkeleri çok uyduruk bir şampiyona gibi geliyor.
Hepsinde her yaş grubunda bizim sporcularımız şampiyon oluyorlar.
Kesmiyor bizi diyorsunuz yani. <laughs> Olsun, hepsi her arena, her ortam aslında bir antrenman, bir çalışma, bir adım, öyle değil mi?
Tabii yani şöyle o zaman söyleyeyim. Yani oraya yapacağımız masrafı biz Avrupa şampiyonalarına yaparız.
Anladım.
Daha faydalı olur diye.
İşte o zaman demek istiyoruz ki bana anladığım kadarıyla desteğe, daha çok desteğe ihtiyacımız var ki istediğimiz her yere gidebilelim, her yarışmalara katılabilelim, boy gösterebilelim, kendimizi tanıtabilelim, değil mi?
Evet, evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Bu tanıtım için de çok önemli.
Tabii yani bunun yanında şimdi ekonomiyi de iyi kullanmanız gerekiyor. Yani bir takım böyle eften püften şeylere para harcayacağınıza işte nitelikli sporcu, nitelikli antrenör, nitelikli işte hakem yetiştirmek için bunları sarf edersek Türk hokeyinin geleceği açısından daha iyi işler yapmış oluruz.
Kendi şampiyonamızı yaparız belki dünya çapında. Hı?
Tabii ki öyle.
<laughs> Harika.
Başarılarla alakalı da daha birkaç ay öncesi, 2-3 ay öncesinde mesela U21 dediğimiz bizim gençler Avrupa Şampiyonası'nda
Hı hı, hı hı.
kızlarımız yine şampiyon oldu. Hem erkekler hem kızlarımız salonda, hokey hem salonda hem açık alanda oynandığı için onu ayırtmamız gerekiyor.
Hı hı. İki ayrı kategori olarak mı?
Avrupa'nın en üst liginde mücadele ediyorlar. Yani bu çok kolay bir şey değil.
Bravo. Bravo.
Yani oralarda tutunmak, çünkü o ülkelerdeki hokeyin tarihine baktığınız zaman 100 yıl öncesinden hokey oynuyorlar.
Çok doğru. Aslında tarih mi kriter burada? Biz de 1908'de başlamışız ama galiba altyapı tarihleri daha önceye dayanıyor, öyle değil mi? Daha altyapılı başlamışlar belki de olaya. Bizde de diyorsunuz ya çok eski, 1915'te ligimiz var diyorsunuz ama herhalde altyapı eksikliğiyle alakalı bir durum var bizdeki geride kalma durumu.
Evet. Tabii ki öyle. Yani şimdi şu, yani amatör spor branşlarının aslında biz birçoğunda eksik kalmışız spor yönünde.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz Spor Bakanlığımız artık var. Yani devlet sporu artık ana politikalarından birisi olarak görüyor.
Evet.
Bu güzel bir şey.
Önemli. Evet.
Dünyadaki sporun gelişimi de zaten öyle. Şu anda spor ülkelerin tanıtımı açısından olsun, hatta gelirlerini artırma bakımından olsun, şu anda zannediyorum en önde gelen bir araç spor.
Hı hı.
Yani turizmi falan geçmiş vaziyette. Hatta turizmi de yine spor destekliyor.
Evet.
Ülkeler artık organizasyonlar alabilmek için kıyasıya bir yarış içerisine giriyor.
Doğru. Hı hı.
Yani cumhurbaşkanları düzeyinde, başbakanlar düzeyinde spor organizasyonları peşine düşüyor.
Şampiyonaları yakalamak değil mi?
Şimdi bu dünyadaki sporun ehemmiyetini gösteriyor.
O yılı sahiplenmek, ev sahipliği. Evet.
Buna bağlı olarak ülkemizde de tabii ki artık bu ve benzeri, yani futbolun dışındaki spor branşlarına da değer veriliyor, önem veriliyor. Buna bağlı olarak da tabii ki başarılar artıyor.
Kesinlikle. Şimdi tabii hokey deyince benim aklıma ve pek çoklarının belki de aklına hep böyle bir delikanlılarımız geliyor, tamam mı? Şöyle hani omuzlar böyle kasklar falan <laughs> böyle koşturuyorlar.
Kadınlar da işin içine girince gurur duyuyoruz ama ilginç geliyor tabii. Bırakın ilginç gelmeyi sevgili Perihan, genç kadınlar Avrupa en iyi hokey oyuncusu seçiliyor.
Evet.
Bizim haberimiz yok.
Evet. Evet.
<laughs> Şimdi biz işte bunu duyurmak istiyoruz herkese. Bu yüzden de Perihan'ın ağzından ben dinlemek istiyorum başarısını.
Tabii ki.
İki hafta önce Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin takımıyla birlikte Avrupa Kulüpler Şampiyonası'na gittik.
Evet.
Ben normalde Keçiören Bağlum Spor Kulübü'nün öğrencisiyim. Beni ara transfer olarak transfer etti Bolu.
Hı hı.
3 hafta önce gittiğimiz turnuvada çok başarılı bir şekilde başladık. Çünkü nasıl başlarsak öyle devam edeceğimizi biliyorduk.
Doğru.
Son A milli şampiyonu olan Belçika'yı biz 5-4 yenerek ilk maçımızda bu şekilde başlayarak devamı da İrlanda'yla 6-0 falan devam ederek maçları almaya başladık. Böyle maçlar ertesi gün, diğer gün böyle devam etmeye başladıktan sonra tüm her takımların, tüm Avrupa'nın gözdesi olmaya başladık ve herkes inanılmaz derecede şaşkınlık içerisindeydi.
Müthiş. Hı hı.
Ve ne oldu bu takıma denildi. Çünkü çok kısa sürede, evet çok kısa sürede, evet çok kısa sürede gelişme ilerlettik.
Şimdi aslında evet, ne oldu bu takıma? Onu ben de sormak istiyorum. Ne oldu? Hı.
Çünkü başarılar üst üste gelmeye başladı kısa zamanda. Bu da birbirimizi ve diğer takımları teşvik etmeye başladı. Daha çok sporcu yetişmeye başladı.
Kesinlikle. Bu işin sırrı ne Perihan'cığım? Onu sormak istiyorum aslında.
Bu işin sırrı kesinlikle tek bir sır olarak söyleyemeyeceğim. Çünkü sadece çalışmak yetmiyor, sadece istemek de yetmiyor. Bazen fedakarlıklar gerekiyor. Gerek ailenden, gerek okulundan, gerek derslerinden.
Milli olmak başka bir şey tabii. O ayrı bir sorumluluk.
Kesinlikle o duygu, tutku her şeyin önüne geçiyor. Vatan duygusu, bayrak duygusu. Aileni bir tarafa bırakıyorsun. Yeni kardeşim oldu.
Aa, harika, tebrik ederim.
Onu bile görmeden turnuvalara gittiğim zamanlar oluyor.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Sonra öğrendim son gün en iyi oyuncuya beni aday gösterdiklerini ve tüm takımların hiçbiri bile tereddüt etmeden
Tereddüt etmeden. Peki kriterler ne? Yeterlilikler ne? Kriteri ne?
kriter tek bir, mesela gol kraliçeliğinde tek bir kriter vardır, sayıdır.
Hı hı.
En iyi kalecilikte bir kriter vardır, topları iyi kurtarırsan, az gol yersen bunlardır.
Evet.
En iyi oyuncu ödülünde ise tüm hepsi bunların bir arada iç içe. Oyuna zekanı katman lazım, doğru yere doğru pas atman lazım, tekniğin çok önemli, kondisyon çok önemli, devamlılığın çok önemli.
Kondisyon önemli.
Bunların hepsi bir araya gelince en iyi oyuncu ödülünü, yani benim hayalim olan şeylerden birini bu sene gerçekleştirdim. Hatta ikisi bir anda gerçekleşti. Avrupa şampiyonu olduk kulüplerde. Ya bir sporcu için daha iyisi yok diye düşünüyorum.
Vallahi tüylerim diken diken oldu. Hepsi bende diyorsun. Tebrik ediyorum, gurur duydum.
Kesinlikle. <laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten tüylerim diken diken oldu ama bütün bu başarılara rağmen senden de duymak istiyorum. Bir hokey sporcusunun Türkiye'de özellikle ihtiyaçları nelerdir? Ne konuda desteğe ihtiyaçları vardır?
Kesinlikle doğru kişilerle çalışması lazım. Bunun için çok kurslar açılıp daha ilerlemiş kademeler alınması lazım. Kişilerin kendisini geliştirmesi lazım. Bazen etken sadece hoca, sadece tesis yetmiyor. Kişinin kendisini geliştirmesi lazım.
Tamam.
Ve bir futbolda her yerde oynayabiliyorsun. Sokakta oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Kendi Mahallende oynayabiliyorsun. Normal farklı bir tesis olmasına gerek yok.
Bir de genelde sokaktakiler de oynayabilir futbolu. Yani herkes sever futbolu ve herkes oynar ama bu hokeyi herkes <laughs> bilmez yani, öyle
Kesinlikle herkes oynar, herkes sever.
Yani
değil mi?
Bilmez ve bunun tanıtılması gerekiyor. Ayrıyeten doğru tesislerde doğru şekilde çalışılmak lazım. Bence tesis eksikliklerinin biraz daha kapatıldığında farklı sporcuların daha fazla gelişeceğine inanıyorum.
Hı hı, hı hı. Peki pahalı bir spor mudur hokey?
pahalı bir spor değil aslında.
Hı hı.
Biraz öyle de lanse ediliyor. Tabii ki diğer spor branşlarından farklı materyalleri var. İşte bizim stick dediğimiz hokey sopası.
Şunları şöyle bir gösterelim mi Perihan'cığım?
Tabii.
Kameraya doğru tanıtalım.
Evet.
Evet.
Kalecinin tabii ki yine farklı kıyafeti var. Çünkü top çok hızlı geldiğinde zarar görmesin diye sporcunun. Bunlar tabii bunlar da yani her şeyde olduğu gibi böyle uygun fiyatları olanlar da var. Çok böyle pahalı olanları da var vesaire.
Hı hı.
Aslında çok asla pahalı bir spor değil.
Değil. Hı hı.
Herkesin, her kulübün yapabileceği bir spor. Çünkü şu ürünü bir kere aldığınızda bunu 3 sene, 5 sene zaten kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Onun için pahalı bir spor değil hokey.
Malzeme imkanı var mı ülkemizde? Biz üretiyor muyuz?
Tabii ki var, tabii ki var.
Kolay ulaşabiliyor muyuz?
Hayır, üretmiyoruz. Biz kolay evet ulaşılabiliyor.
Ama kolay ulaşabiliyoruz. Hı hı.
Tabii aslında hokeyde esas en önemli şey şu. Ben bütün spor dallarını, spor branşlarını seviyorum. Yani çocuklarımızın, gençlerimizin kesinlikle hangi branşta olursa olsun spor yapmaları taraftarıyım. Hokeyde şöyle bir fark var yalnız. Bunu federasyonun başkanı olduğum için söylemiyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum.
Evet.
Büyük bir birlik, beraberlik var. Yani biz buna Türk hokey ailesi diyoruz.
Hı hı.
Ancak Avrupa'da da bu böyle. Avrupa'da da hokey ailesi, dünyada hokey ailesi.
Nedir bunu farklı kılan, hokeyi diğerlerinden bu anlamda farklı kılan nedir?
Çok enteresan. Şimdi çok fazla müsabakalar oluyor her yaş grubunda.
Evet.
Ve bu sporcular, bu çocuklar çok değişik yerleri görme, gezme, çok değişik coğrafyalardan, ülkelerden evet insanlarla tanışma fırsatı buluyorlar.
Dünyada çok yaygın olduğu için öyle mi?
Bunlar sosyal medyayla da birbirlerine çok iyi bağlı bulunuyorlar ve müthiş bir kaynaşma, dayanışma oluyor. Yani Türkiye'deki bir hokeyci çıksın gitsin İngiltere'ye, orada dese ki oradaki hokeyciler ben Türkiye'de hokeyciyim deseler, ben burada ev arıyorum deseler ona kolay ev bulurlar.
Hı hı. El üstünde tutarlar.
Ben burada üniversite okumak istiyorum dese hemen yardımcı olurlar.
Hmm. Ayrıca bir kimlik de oluşturuyor o zaman kişide.
Evet, hokeyin böyle farklı bir kimliği var.
Hmm.
Yani bu çok mühim bir şey çünkü Almanya'da mesela da bizim oradaki Türk çocuklarımız var, üst düzey hokey oynayanlar.
Hı hı.
Bir milli sporcumuz vardı küçük yaş gruplarında. Babasına sordum ben. Çok imkanları çok geniş olan bir aile ama çocuk illa da hokey oynattırıyorlar. Bizim de milli takımda da oynuyor.
Evet.
Sordum ona niye sen bu çocuğu dedim yani hokeyi tercih ettirdin filan.
Evet.
O bana anlattı. Avrupa'da dedi bize bütün kapılar açılıyor dedi hokey olunca.
Hmm.
Hokey Dünyada, Avrupa'da çok elit düzey bir spor.
Evet, evet.
Yani böyle saygınlığı olan, bütün sporlarımız saygındır ama hokeyin böyle farklı bir şeysi var.
İşte dünyada aslında yerleşmiş bayağı.
Ayrıca takım sporu olması münasebetiyle o gelişmekte olan çocukların özellikle birbiriyle kaynaşması, yardımlaşması, yani sevinci paylaşması, üzüntüyü paylaşması, yenilgiyi hazmetmesi, işte galibiyeti layıkıyla kutlaması, o yardımlaşma çok maksimum düzeyde hokeyde.
Evet. Doğru. Hı hı. Evet.
Onun için hokeye başlayan çocuklarımız bir daha bu sporu bırakamıyor. Bırakma şansı yok.
Onun için iyi düşünsünler, <laughs> karar versinler.
Sevdiklerinden dolayı. Yoksa biz federasyon olarak işte bunlara çok fazla imkanlar veriyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz değil. Bu sporun, bu branşın doğasında olan bir özellik.
Enteresan. Doğasında var sporun. Harika. Evet.
Dolayısıyla herkesi hokey yapmaya davet ediyoruz tabii.
Peki bu bir vuruşta kaç kilometre hızla gidiyor bu top?
Açık alanda 200 kilometreyi buluyor hızı.
Oo. Hı hı. Kapalı alanda dikkat etmek lazım tabii, daha aza indi.
Kapalı alanda tabii. Evet, evet.
Peki bu bir güç, bir kuvvet sporu aynı zamanda, öyle değil mi? Sen ilk nereden, hani demiş ya Almanya'daki beyefendiye sormuşsunuz neden diye.
Evet.
Neden Perihan, nasıl daha doğrusu buldu seni bu spor? Sen nasıl buldun bu sporu?
Sporu ortaokulda ben beden eğitimi dersinde futbol oynuyordum kendi arkadaşlarımla. <coughs> Böyle normal amatör olarak.
Hı hı.
Beden eğitimi öğretmenim böyle böyle açacağız, hokey müsabakası var, gel dedi.
Hı hı.
Önce biraz kafama yatmadı açıkçası. Gittim bir ay, baktım olmuyor. Yapamadığımdan da değil, sıkıldığımdan.
Hı hı.
Ondan sonra vazgeçtim, geri bıraktım. Tekrar beni 2-3 ay sonra çağırdı ve kesinlikle, kesinlikle turnuvaya vardı.
O öğretmenini vefayla anıyorsun değil mi? <laughs>
Malatya'daydı ilk turnuvamız. Gittik ve iyi bir başarı aldık. İlk turnuvamızda daha bizden önce takımlar vardı ama ikinci olmuştuk.
Hı hı.
Ondan sonra başkanımın da dediği gibi gerçekten bu işe tam anlamıyla başladıktan sonra bırakma gibi bir şansınız olmuyor. Bir şeyler hep sizi çekiyor. Bir de üstüne başarı da gelince ondan sonra daha da bırakamıyorsun. Dediğim gibi beden eğitimi öğretmenimi buradan da anıyorum.
Kesinlikle, kesinlikle harika, iyi bir saptama yapmış.
Kesinlikle.
Tabii tek başına başarılı olmak sporda günü kurtarır, güne keyif katar ama takım içinde başarılı olmak, takım arkadaşlarının da başarısına başarı katmak, işte o herhalde sonsuz bir ne katar?
Mutluluk. Kesinlikle sonsuz bir mutluluk, huzur katıyor.
Gurur katar değil mi? Hı hı.
Gurur katıyor.
Daha bir ismin anılır bunlar bu şekilde olmasıyla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Efendim, gelecek planlarınızı bizimle paylaşır mısınız yoksa henüz... <laughs>
Tabii ki paylaşırız.
Evet.
Şimdi daha önce ilk konuşmamda şunu demiştim. Hokey henüz daha çok yaygın, çok bilinir değildi diye. Biz zaten kendimize kısa, orta ve uzun vadeli hedefler koymuştuk.
Evet.
Yani bir stratejik planımız olmuştu. Önce hokeyin Türkiye'de bilinirliğini sağlayalım demiştik.
Ne yapacaksınız bunun için?
Sonra bunu
Nasıl bilinirliğini sağlayacaksınız? Birinci yöntem medya.
Medya ama bu sporu da göstermeniz gerekiyor.
Doğru.
Mesela biz her yaş grubunda Türkiye şampiyonları vesaire yapıyoruz. Mesela özellikle ben bu organizasyonları hokeyin hiç olmadığı illere vermeye çalıştım. Yani oradaki insanların ilgisini çekmek için, oradaki yerel medyanın ilgisini çekmek için vesaire. Mesela böyle bir tanıtım olmuş oldu. Sonra uluslararası başarılarla yine ulusal medyada yer almaya başladı. Bu şekilde bir tanıtımı oldu. Şimdi tanıtımı olunca ne oluyor?
Hı hı.
Her gittiğiniz organizasyon yaptığınız ilde, hokeyin olmadığı ilde bu sporu görünce orası da aktif hale geliyor.
Evet.
Orada da kulüpleşme oluyor. Orada da sporcular, biz hemen destek veriyoruz.
Hı hı.
Antrenör kursları açıyoruz, hakem kursları açıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bilinirliği oluyor ve yaygınlaşıyor.
Evet.
Ondan sonra bir sporun, hele hele olimpikse bir spor, çok daha yaygın olabilmesi için bunun üniversitelerimizde ve ilk öğretimlerimizde olması gerekiyor.
Doğru.
Bunun için çaba harcadık. Tabii çok enteresan bir şey. Yani olimpik bir branş olan bir sporun işte üniversitelere sokmak için çok büyük bir gayret harcamak zorunda kalıyorsunuz. Bu çok ilginç bir durum.
Hı hı.
Veyahut da ilk öğretime okullara sokmak için çok yoğun bir uğraş vermek zorunda kalıyorsunuz.
Evet. Tabii şimdi futbolun çok etkili olduğu ülkelerde sanıyorum bu biraz zor oluyor.
Ama olmaz ki, yani olimpiyatların 26 tane zannediyorum spor branşı var.
Direnç gösteriliyor herhalde ama olmaz tabii.
Siz tarih boyunca futbolda hiçbir yere gelememişsiniz. Ülke olarak yani bizim milli takımımızın bir dünya şampiyonluğu var mı? Bir Avrupa şampiyonluğu var mı? Böyle bir şey yok. Bir kulübümüz bir UEFA kupası aldı diye habire övünüyoruz. Tabii ki gurur duyuyoruz. Ama yok böyle bir şey. Hangi başarı var ki siz neye ehemmiyet veriyorsunuz? Neyse tabii konu futbol değil de evet.
O ayrı bir konu. Ama burada başarılarımız var. Bunlar ön plana çıkarılmalı, değerlendirilmeli.
Şimdi tabii üniversite sporları içerisine girdi hokey, birçok üniversitemizde ders olarak okutuluyor. Ayrıca 4-7 Nisan tarihleri arasında yine üniversiteler arası Türkiye Hokey Şampiyonası düzenlenecek. Abant İzzet Baysal Üniversitemizde.
Hı hı.
Orada da çok yetenekli ayrıca sporcularımız var.
Harika.
Evet, onları da tebrik ediyorum. Milli takımlarımıza falan da bize destek veriyorlar. Bu programın bir anlamlı tarafı benim için şahsen ilk defa hokey okul sporlarına, okullarımızın ilköğretim, orta öğretim okullarımızın müfredat programına girdi. Girdiği hafta TRT Okul Televizyonu bizi davet etti.
İşte bu kadar. Biz de bunu duyduk, anında davet ettik sizi.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs>
Bu şekilde olunca artık bu branşın önünü hiç kimse kesemez.
Yani becerikli yönetici, beceriksiz yönetici çok önemli değil. Bu okullara girdi ya, o çocuklarımız bu sporla tanışacak ya, artık onlar götürecekler bu işi.
Hı hı. Artık devinim başladı diyorsunuz. Kaçınılmaz bir hareketlenme.
Tabii ki öyle.
İşte tanıtım iyi de benim aklım oraya gidiyor. Tanıtım güzel. Herkes duysun, milyonlar duysun ve milyonlar artık oynamak istesin ama işte dönüp dolaşıp diyorsunuz ya altyapı nerede oynayacak bu çocuklar?
Hı hı.
Nerelerde antrenman yapacak bu çocuklar? Bu kadar çocuk sırada nerede bekleyecek?
Evet.
Nasıl yapacak?
Şimdi bir takım şeyler de artık ihtiyaçtan şey oluyor. Yani daha önceden böyle bir ihtiyaç yoktu.
Hı hı.
Belki tesis yapılamamış, yapılmamış vesaire.
Evet.
Ama mesela bu sene bakanlığımızın taslak yatırım programında bizim olimpik düzeyde açık alan hokey sahalarımız var.
Hı hı.
Onlar inşallah bu sene yapılacak.
Harika. Güzel haber.
O hokeyi daha da bir çağ atlatacak diyebiliriz.
Hı hı.
Tabii ki esas önemli konulardan birisi de eğitim.
Doğrudur. En önemlisi hatta.
Tabii ki eğitim. Biz federasyon olarak mesela her sene mümkün olduğunca dünyada kendini ispat etmiş, dünyaca ünlü teknik adamları ülkemize getirip bunlardan eğitim seminerleri vesaire aldırıyoruz antrenörlerimize, sporcularımıza.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunlar da yine imkanlarla oluyor. Bunu çok daha yaygın hale getirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle inşallah da öyle olur.
İşin temeli o. Yoksa durduğunuz yerde siz bir şey yapamıyorsunuz.
Aynen öyle.
Bu işte çok çok ileri gitmiş ülkelerde.
Yetenek bir yere kadar aslında değil mi?
Tabii.
Tabii eğitim başlıyor bir noktadan sonra. Evet.
O zaman çok çok daha tabii ki iyi olacak.
İnşallah.
Türk insanı da zaten hokeyde gördüğümü söyleyeyim ben. Çok başarılı. Yani fiziksel özelliğinden, o zekasından bu spora çok yatkın. Avrupa Federasyonu'ndan yine daha geçen hafta Türkiye Hokey Federasyonu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne dolayısıyla tebrik yazıları geldi.
Hı hı. Harika.
Tabii ki bu başarılarınızdan kaynaklı geliyor.
Harika. Kesinlikle.
Ben bu vesileyle milli takımlarımıza böyle destek veren gerek antrenör arkadaşlarımıza gerek sporcu kardeşlerimize de hakikaten şükranlarımı sunuyorum. Çünkü ülkemizi yüzünü güldürüyorlar, başarıyla temsil ediyorlar. Hem kişilikleriyle, duruşlarıyla hem almış oldukları neticelerle.
Hem de disiplinleriyle, başarılarla. Çok teşekkür ederim. Biz de teşekkür ediyoruz. Sizin aracılığınızla biz de aynı sözleri söylemiş olalım.
Sağ olun.
Efendim Türkiye Hokey Federasyonu Başkanı Sadık Karakan ve gururumuz genç kadınlar Avrupa en iyi hokey oyuncusu Perihan Küçükkoç'la birlikteydik. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz efendim. Kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.